Herkese merhaba. Bu videoda size birbiriyle bağlantılı metin kutuları nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim. Birbiriyle bağlantılı metin kutuları derken şunu kastediyorum. Yani buradaki metin kutusunu diyelim ki yazdınız yazdınız doldu, doldu ve e, yan tarafa geçmek istiyorsunuz. Yani şunu kopyalayayım. Şöyle yapıştırdım yapıştırdım. Gördüğünüz gibi devamı sağ tarafa geçti. Yani sağ taraftaki kutuya geçti. Yani şöyle diyeyim mesela. Şöyle yazdık yazdık yazdık. Taşınca diğer tarafa geçti arkadaşlar. Bunun gibi bir metin kutusu nasıl yapabilirsiniz size onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar şunları sileyim. Baştan yapacağız. Ekle kısmından şuradan metin kutusu seçiyorum. Bu metin kutusundan bir tane daha yan tarafına koyuyorum. Şuraları boşaltabiliriz. Zaten yazma başlayınca boşalacak. Şimdi arkadaşlar diyelim ki buraya bir şey yazıyoruz. Sağ tarafa geçmesini istiyoruz. O yüzden birinci metin kutusuna, yani buradan diğerine geçecek ya, birincisine tıkladım ve şekil biçimine geldim arkadaşlar. Buradan bağlantı oluştur dedim. Bağlantı oluştur deyince bir ikon geldi arkadaşlar. Bunu sağ taraftaki metin kutusuna tıklıyorum ve birbiriyle bağlantılı hale gelmiş oluyor. Ondan sonra metnimi yazıyorum diyelim ki. Metni yazmaya devam ediyorum. Ve daha aşağısına geldiği zaman gördüğünüz gibi sağ tarafa geçmiş oldu. Bunlar birbiriyle bağlantılı hale gelmiş oldu. Word dosyasında sayfa biçiminde bunu e, düzenleyip farklı şekillerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.